Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Telegram'ın bir mini app'i olan Banana uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulamada kişinin şansına göre iyi paralar kazanabileceğini söyleyebilirim. Uygulama nasıl çalışıyor? yedi saatte bir uygulama size bir muz veriyor ve bu muzu Claim Your Banana In kısmından alabiliyorsunuz. Bu muz bir kutu açılımı gibi düşünün. Yukarıda Harvest kısmı var. Bu kısma bastığınız zaman mor yazılı bol, e, mor balonun içinde olan kısma basıyorsunuz. Bu kısma bastığınız zaman size buradan şansınıza göre bir muz veriyor. E, muzlar da sol alt tarafta bag kısmı var. Bag'e tıklayınca karşınıza elde ettiğiniz muzları görebiliyorsunuz. Bu muzlar tabii ki şansa göre, e, size dolar üstünden paralar kazandırabiliyor. Ben birkaç tane muz sattım. Gördüğünüz üzere sıfır nokta altı sent bir rakam var. Tabii ki bu kişinin şansına göre değişiyor. Şimdi ona bakalım. Kategoriler var. Rip, Unrip, Overrip, Fully Rip diye. Bu kategorilerin en iyisi Overrip dediğimiz kategori. Bu kategoride bir muz elde ederseniz şansınıza göre yüz dolar, on dolar, kırk dolar, en iyisi bu Matrix None'la beş yüz dolar, işte, ee, bir dolar gibi gibi gibi. Unrip'lerden çok az muz para veriyor. Onlar da sent veriyor. Full rip'ler de aynı şekilde. Full rip'lerde, e, sıfır nokta elli sent gibi bir rakamlar da kazanabiliyorsunuz. Ama en iyisi over rip diyebilirim size. Rip'lerde, e, hiç para vermiyor. Onlar da direkt size, e, saatlik bastığınız muzlardan veriyor. Çok fazla muz çeşidi var. Şansınıza göre beş yüz de çıkartabilirsiniz. bir de çıkartabilirsiniz. sıfır nokta bir de çıkartabilirsiniz. Dolar olarak konuşuyorum. Bunun çekimi de çok kolay. Ee, withdraw dediğimiz noktada eğer kendi bunu kendi Telegram, ben kendi Telegram hesabıma bağladım. Kele-, Telegram cüzdanıma bağladım. Buradan çekebilirsiniz ya da ne bileyim Ton ekosistemi içinde olması lazım diyebiliyorum. Ee, Ton hesabınıza bağlayabilirsiniz. Ee, ekstradan şöyle gelelim. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Apes yazan kısımda arkadaş ekleme kısmı var. Oradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Ve de şöyle tap yaptığınız zaman, tıklama yaptığınız zaman yedi yüz elli, şu an benim maksimum yapabileceğim şey yedi yüz elli tap. Tıklama yaptıktan sonra bu size iki tane boost verecek. Bu boostları şöyle, ister videoyu izleyerek alabilirsiniz. Bu aşağıdaki, e, Claim Your Banana kısmındaki süreyi azaltıyor. Bu şekilde size ekstradan, e, dolar da veriyor. Dolar da verebiliyor ama çok ufak sentler veriyor yani sıfır nokta sıfır üç sent gibi bir şey verebiliyor. Ha, bu şekilde de e, gelen muzları hızlandırabilirsiniz. Ekstradan sent alabilirsiniz. Task kısmı var. Burada görevlerimiz var. Bu görevleri yapınca e, şöyle yukarıda complete every three task go kısmı var. Burada üç tane görev yaptığınız zaman bir tane daha ekstradan yedi saat beklemeden ekstradan muz elde etmiş oluyorsunuz. Claim'e tıkladıktan sonra zaten o harvest kısmına düşüyor. Buradan kırabiliyorsunuz. Ee, mesela görevleri yapınca yanlarında bak exclusive yazıyor görürseniz. Burada da size şansınıza göre ekstradan görev harici bir muz veriyor. Bu verdiği muz da dediğim gibi e, yüksek rakamlı, yüksek işte overrip muzlardan çıkabilir. Ben birkaç görev yaptım bu şekilde. Buradan e, üç tane görevi hallettikten sonra bir tane muz elde edebiliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde. Şansınıza göre iyi paralar kazanabilirsiniz ve de bu şeyde bekleme durumu yok. Parayı çeken çok fazla insan gördüm. Etrafımda da birkaç insan yüz dolar, ne bileyim on beş dolar gibi rakamlar çekti. Ufak rakamlar belki ama şansınız yüksekse daha yüksek meblağlar kazanabilirsiniz ve bunu haftada iki, haftada üç böyle bir overrip bir muz elde ettiğiniz zaman e, güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumların altına yazabilirsiniz. Ee, videonun altına bu uygulamaya nasıl ulaşabileceğiniz için bir davet linki bırakacağım. Bu davet linkinden bu mini app'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım size bir faydası olur, katkı sağlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.